Ne? Oğlum bir şey yapmayacağız lan, kaçıyoruz biz. Görüşürüz. Siz çok büyüksünüz.
Bir şey zaten
Hadi görüşürüz. Sal sal sal.
Alper öyle.
Kısa keleş atar oğlum, ineriz araçtan. Karım ile sevişirim, çocukla savaşmam. İki tane mallaktı, ineriz barajdan. O sokağın köşesinde beklerim kalaşlan. Baba keyfi yakalar inanın yavaştan. Kesodoyu kopamaz hiçbir yarıştan. Fazla götün başın oynar, ona ben karışmam. İki tane yeğenim gelir alanı karışlar. Götü olan getir bir gün yüz yüze de bakarız. Gerekeni yaparız, T tipinde yatarız. İstediğimiz köpeğin de kuyruğuna basarız. O sesini keseriz ve istediğimi alırız. 15'inden tedbir, bizde Allah tektir. Sokaklarda gezdim, kolla istediğimi ezdim. Yakışıyor emmilerle mobeseye resmim. Belimdeki emanet adımdan keskin.
Orospu çocuğu, ne haber? Anasını siktiğimin çocuğu.
Yavaştan.